Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bazı arkadaşlarım şöyle bir yanılgıya giriyor. Diyor ki mesela hocam ben 40 net yapıyorum ama adam 90 net yapıyor hocam. Şimdi ben onu nasıl geçeyim hocam diyor. Ben onun gibi olamam ki. O kim, ben kim? Hocam aynı bölümü istiyoruz. Ben onu nasıl geçeceğim diyor. Diyor ama böyle söylemler asla hiçbir zaman işimize yaramayacak söylemler. Böyle söyleyerek de zaten kendimizi aşağı çekmekten başka bir şey yapmayız. Bir gram da kendimize katkı sağlamayız olumlu anlamda. Şimdi arkadaşım öyle değil, öyle değil. Şöyle bakacaksınız. Onu unutun. O söylemleri unutun. Sürekli sürekli söyleyerek de artık iyice zihninize kazımayı bırakın. Çünkü zihin tekrarlanan şeyleri gerçek olarak kabul eder. Gerçek olmayan şeyleri tekrarlaya tekrarlaya gerçeğiniz yaparsınız. Şimdi diyeceksin ki öyle bakmayacaksın. Şöyle bakacaksın. Bu adam, bu adam neleri yapmış, nasıl yapmış, üstesinden gelmiş de bugün 80, 90, 100 net yapıyor diyeceksin ya. Böyle bakacaksın. Ya bu adam uykuyu ne yapmış da nasıl halletmiş de 90 net yapmış. Ya bu adam anlamadığı konuyu ne yapmış acaba? Yani anlamıyorum deyip bir kenara bırakmamış tabii ki. Demek ki üstüne gitmiş de yapmış 90 net. Evet evet, böyle bakacaksın. Diyeceksin ki mesela yani bu adam şu işte arkadaş olayını, telefon olayını, yani umutsuzluk olayını, işte zorluklar karşısındaki duruşu, tepkisi, erken kalkmaları, yani soru çözümleri nasıldı da acaba şimdi 90 net yapıyor diye bakmalısın. Şöyle bakmayacaksın. Ya bu adam 90 net yapıyor. Ben onu nasıl geçeyim? Ben ona nasıl ulaşayım? O kim? Ben kim? Bir yere kadar artık bahane oluyor bu. Şimdi çok iyi bilirsiniz. Bu bahaneci söylem mi acaba? Sizi bahaneye mi götüren bir şey? Evet. Bir yerden sonra artık onu hayatta geçemem. Geçecekseniz de geçemezsiniz artık böyle söylüyorsunuz ya. Çünkü bir yerden sonra bahaneniz oluyor arkadaşlar. Ama şöyle baksanız ya bu adam nasıl aşmış? Ben de yapacağım diye bakmış olmanız lazım. İşte o zaman o adam senin için ilham olur. İşte o zaman bahaneleri ortadan kaldırmış oluruz. İşte o zaman çözümcü yaklaşmış ve yol almış olurum. Şimdi peki bu adamlar ne yapıyor? Hemen söyleyeyim. Bu adamların yaptığı en kritik 5 nokta var arkadaşlar. Bu adamların gerçekten çok iyi yapabildiği 5 nokta var. Soru çözümünden bahsetmeyeceğim. Çalışmalarından da bahsetmeyeceğim. Sadece psikolojik olarak, mentalite olarak, yani odaklanma olarak, fokus olarak yaptıkları şey şu 5 madde var. 1. Sınav gününün geleceğinden o kadar eminler ki asla şüpheleri yok. Sınav günü o kadar yakın ki, o kadar gelecek ki, eminler ki, o kadar inanıyorlar ki sınav gününün mutlaka geleceğine. Dünya turu da yapsam diyor, uzaya da çıksam diyor tabiri caizse. Cebeli Tarık Boğazı'nı da geçsem, ya ne yaparsam yapayım o sınav günü gelecek, ona inanıyor. Buna harika bir inancı var. Ve sınavdan sonra olabilecekleri tahmin ediyor. Neler olabileceğini, nelerle karşılaşacağını, kimin ne diyeceğini, neler olabileceğini, hangi gün, hangi saatte neler olabileceğini sınavdan sonra tahmin ediyor ve inanılmaz bir inancı var.
İkincisi, bugünlerin geçici olduğunu biliyor. Bugünlerin geçici olacağına, ne kadar güzel bir tiyatroda olsanız da, diyor ki adam ben çok güzel şu an eğleniyor olsam da, çok güzel bir film izliyor olsam da, çok güzel bir maç izlesem de, çok güzel bir pikniğe de gitsem, misafirliğe de gitsem, o akşam beni odam, masa bekliyor. O soru, o ödev, o konu, o kitap, o masa, o oda beni bekliyor diyor. Bunlar geçecek. Bakma hep böyle gidecek. Bunlar bitecek, yine gerçekler gelecek, o odaya gireceğim. Üçüncüsü, her zorluğun kendini daha güçlü yaptığına harika bir inancı var. İstediğine ulaşabilmesi için her zorluğun kendisini daha iyi eğiten bir öğretmenmiş gibi daha iyi güçlendireceğine inanarak her zorluğa bakış açısını böyle eğitiyor. Bakış açısını eğitiyor diyorum. Bakın harika bir şey. Her zorluğun kendini daha güçlendirdiğine, dolayısıyla daha zor günlerde ayakta kalabilmesi için o güce ihtiyacı olduğunu, bu gücü de her bir zorluğun kendisine verdiğini düşünerek ilerliyor. 4. Gerekli ne atılacaksa adımların hepsini atmaktan geri adım atmıyor. Ya ne yapılacak? Tamam. Şimdi inanıyorum, o güne inanıyorum. Gelecek sınav günü, bugün geçecek biliyorum. Her zorluk da beni daha güçlendirecek. Bir de abi tamam ne yapılacak ya bana söyle. Ne yapılacak? Ne adım atılacak bana söyle. Gerekli tüm adımları atma taraftarı ve kaçmayacak bundan. Taviz yok. Bu mu yapılacak? Yapılacak. Erken mi kalkılacak? Evet. Şu kadar soru mu? Tamam. Küçük hesaplara girmeye gerek yok. Yani duygunu yöneteceksin, zamanını yöneteceksin, acını yöneteceksin, başarısızlığını yöneteceksin. Bunları yöneteceksin. Bu şekilde de devam edeceksin. Bu da dördüncü madde. Ve 5, en güzeli. Hayalini her zaman diri tutacaksın. Öyle bir hayalin olacak ki ne için yaşadığını bildiğin, ne için çalıştığın sorusunun karşılığını veren o hayalini daima taze tutacaksın. Daima o senin bir derdin olacak. Hayalin bir derdin olacak. O derdi dertleneceksin. Dünden daha iyi o derde sahip çıkacaksın. Derdine sahip çıkacaksın. Rüyalarında göreceksin. O derdin için üzüleceksin, ağlayacaksın, hayıflanacaksın, keyif bulacaksın, oturup konuşacaksın. Lan ne istiyorsun benden diyeceksin. Lan ne var benimle derdin diyeceksin. Ama seni mutlu edeceğini de biliyorsun. El sıkışıp sarılıp da vedalaşacaksın. Çünkü o senin hayalin, senden bedel ister ama seni yine mutlu etmek için elinden geleni yapacak. Sen de hayalini daima diri tutacaksın. Her zaman bir davan gibi, bir gerçekten senin bir davanmış, senin bir derdinmiş gibi o kadar sahip çıkacaksın ki adım atmaktan asla taviz vermeyeceksin. O davanın, derdin, tasanın aşkı, alevi, ateşi seni uyutmayacak. Daima heyecanın her geçen günden daha yüksek olmak zorunda. Heyecan ateşini harlamak zorundasın. Ancak bu da o hayalini sürekli, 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 sürekli gündem yaparak ekmek arası yapacaksın. Çayına şeker yapacaksın. Uykuna yastık yorgan yapacaksın. Yemeğinin tuzu yapacaksın. Yani ne işle uğraşıyorsan içine biraz da hayalinden katacaksın. Ama hayalin hep orada olmuş olacak. Çiçek suluyorsan o su hayalin olacak. Çiçeği hayalinle sulayacaksın.
Arkadaşlar işte ancak o zaman hayalinin derdiyle bu iş olacaktır. İşte kazananlar, o 100 net yapanlar ancak bu 5 maddeyi gerçekleştiriyor da yapıyorlar. Ya ben kimim ki onlardan daha iyi olacağım? Ben onlar gibi olamam ki. O kim ben kim? Ben onu hiç geçemem ki. Ama hocam şimdi onlar geliyor 90 net yapıyor. Ben hala 40 net. Bu bahane arkadaşım. Ne yapacağını anlattım. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.